Merhaba çocuklar, bugün sizinle açıları nasıl ölçeceğimizi öğreneceğiz. Açıları ölçmek için çocuklar biz açı ölçeri kullanacağız. Açı ölçerin diğer adı iletkidir. İletkiyi önce bir inceleyelim. Rengim sarı olduğu için çok net görünmüyor ama şöyle göstermeye çalışayım. Bakın ortasında bir e, çıkıntı var. Hatta ortası deliktir çocuklar. Bu nokta bizim açılara ismini verdiğimiz şu nokta, köşe kısmı, oraya koyduğumuzda e, zaten ölçüm bu şekilde başlayacak. Oraya koymamıza yarar. Bu şekilde oraya yerleştireceğiz. Sonra ölçüm yapacağız. Devam ediyorum anlatmaya. Üzerinde çocuklar sıfırdan başlayarak işte on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş şeklinde ilerliyor. Tam ortası doksan derece. doksandan yine ilerliyor. yüz seksene kadar geliyor çocuklar. Şimdi ilk açımıza önce isim verip sonra onu ölçerek başlayalım işlemimize. Bu açımızın ismi, tabii biz ne yapıyorduk? Şuradaki noktaya harf koyarak, büyük harf koyarak öncelikle açımızı isimlendireceğiz. Bu A açısı çocuklar. Nereye yazıyorduk? Bakın S ölçüsü demek. Tepesinde hemen minik bir açı şekli var. Altına A yazıyorum. Bu ne demek? A açısının ölçüsü. Şimdi gelelim ölçüsünü bulmaya. Size demiştim ya, hemen açı ölçerimin ortasında bir çıkıntı vardı. Ortasında bir delik vardı. O deliği hemen A noktasına getirdik. Bakın buradaki ışınımız bize sıfırı gösteriyor. Burada sıfır yazıyor aslında çocuklar. Sarı renkte olduğu için görünmüyor net olarak ama. Diğer ışınımız ise doksan dereceyi gösteriyor. Bu ne demek? Bizim açımız doksan derece demek. doksan derece. Bize A açısı kaç derece? A açısının ölçüsü sorulmuştu. Buraya doksan derece diyorum. Peki açısı doksan derece ise bu açı, açının çeşidi ne olur? Dik açı olur çocuklar. Buraya hemen dik açı yazıyorum. Gelelim diğer açımıza. Yine aynı işlemi yapacağım. Bakın ortadaki kısma hemen, e, tabii önce isim vereceğiz, unuttum. B yazalım buna da. B açısı olsun. Şuraya da B'yi yazalım. B açısının ölçüsü hemen bulalım. Dediğim noktayı yine B noktasına getiriyorum.
Buradaki ışın yine sıfırı gösteriyor. Diğer ışın çocuklar şu anda altmışı gösteriyor. O zaman benim açım altmış derece çocuklar. altmış derece. Peki açımın çeşidi ne olur? Eğer doksan dereceden küçükse bu bir dar açıdır çocuklar. Gelelim diğer açımıza. Yine aynı şeyi yapıyorum. Tabii isim verelim. Bu da C olsun. Sırayla gidelim. C açısına bakalım. Noktamıza koyduk. Hemen şuradaki işaretimizi. Işın sıfırı gösteriyor. Buradaki ışın sıfırı gösterdi. Diğer ışına bakıyorum. Kaçı göstermiş? Bakın şurası doksandı söylemiştim. yüz, yüz on, yüz yirmi. Bu da C açısının ölçüsü yüz yirmi derecedir çocuklar. yüz yirmi derece doksandan büyük olduğu için geniş açı diyoruz. Diğer açımıza devam edelim. Bu da D açısı olsun. Buraya da bir D yazıyorum. Büyük harf kullanıyoruz biliyorsunuz. D açısının ölçüsü. Hemen bulalım. Zaten ilk gördüğünüzde doksandan küçük olduğunu anladığınız için eminim ismini de biliyorsunuzdur. Onu birazdan söyleyeceğiz. Önce ölçüsünü bulalım. Yine ilk ışınımız sıfırı gösteriyor. Diğer ışınımız ise bakalım. Tam yerleştirelim şunu. Evet, diğer ışınımız ise yirmiyi gösteriyor çocuklar. O zaman bu açının ölçüsü yirmi derece. Açının çeşidi ise doksandan küçük olduğu için dar açı. Evet çocuklar, buradaki açıdayız. Bunun ismi de E açısı olsun. E açısını gördünüz mü? Doğru bir açı. Doğru bir şekli var değil mi? Peki tahmin edebiliyor musunuz? Bu açının ölçüsü kaç derecedir? Buraya da E yazalım. Eğer tahmin edemediyseniz, aslında bilenler vardır eminim ama hemen bilemeyen arkadaşlarımız için bir göstereyim. Çocuklar bakın hemen E noktasına koydum açı ölçerimi. Sağdaki ışınım sıfırı gösteriyor. Soldaki ışınıma bakıyorum. yüz sekseni gösteriyor. Bu bir doğru açı ve yüz seksen derece çocuklar. Doğru bir açı gördüğünüzde açısının ölçüsü yüz seksen derecedir.
İsmi de doğru açıdır. Sıradaki açımız F açısı olsun. F açısının çeşidini tahmin ediyorsunuzdur değil mi? Bakın doksan derece bu. Bu doksandan küçük. Hangi açı olabilir? İsmi ne olabilir? Birazdan söyleyeceğiz onu da. Şimdi hemen F açısını F noktasına koyuyorum ben. Açı ölçerimin delik kısmını, işaretli kısmını. Buradaki ışın sıfırı gösteriyor. Diğer ışına bakıyorum hemen. Bakın şöyle göstereyim. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Evet, altmış derece. Bakın burada bitti. Demek ki F açısının ölçüsü altmış derece. Peki altmış derece ne demek? altmış derece dik açıdan küçük, doksan dereceden küçük. O zaman dar açı oluyor çocuklar. Diğer açımıza bakalım. Bunu tahmin edebildiniz mi? Bakın dik değil ama biraz daha açık. İsmini verelim. G açısı olsun. Şuraya da G yazalım. Yine noktamıza koyalım hemen e, açı ölçerimizi. Sağdaki ışınımız sıfırı gösterdi. Soldaki ışınımız yüz yirmiyi gösterdi. Bakın doksan burada. Görebiliyor musunuz? doksan burada. yüz, yüz on. yüz on derece çocuklar. G açısının ölçüsü yüz on derece. Peki açının çeşidine ne diyeceğiz? doksandan büyükse de geniş açı oluyordu. Geniş açı. Çocuklar şimdiki açımıza bakalım. H açısı olsun. Sırayla gidiyoruz biliyorsunuz alfabetik sıraya göre. Hemen açı ölçerimi yerleştiriyorum. Çocuklar açının farkındaysanız hep sağ tarafı açık olmaz. Bazen yukarı açık olur, sola açık olur, aşağıya doğru olur. Hiç fark etmez. Biz yine noktamıza koyuyoruz. Tabii böyle mi koyacağız? Kesinlikle hayır. Hemen sıfıra gelecek şekilde bu ışınımız sıfırı gösterecek şekilde yerleştirdik. Bakın bu kez açı ölçerim böyle duruyor. Diğer oka bakıyorum. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Sayıyorum hemen. sıfır burasıydı. on, yirmi, otuz, kırk, elli. elli derece çocuklar. H açısının ölçüsü elli derece. Peki elli derece ne demek? doksan dereceden küçükse neydi? Dar açı.
Çocuklar şimdi J açısının ölçüsünü bulalım. J'yi ben verdim. Ee, büyük harf kullanılıyor demiştim. Şimdi de J açısının ölçüsünü bulalım. Şuraya da J yazayım. Bu kez de farkındaysanız yönü biraz farklı. Böyle durumlarda ne yapacaksınız? Yine ortada noktamız vardı biliyorsunuz. Hemen J noktasına koydum. Burada da yine ışınımız şurada sıfır yazıyor çocuklar. Görebiliyor musunuz? Bakın hemen şurada sıfır yazıyor. Buradaki ışın sıfırı gösterdi. Diğer ışın bakalım kaçı gösterecek? sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış çocuklar. altmışı gösterdi. O zaman J açısının ölçüsü altmış derecedir ve çeşidine gelince doksandan küçük olduğu için dar açı diyoruz. Sıradaki açımız bu. Bu da K açısı olsun. Daha ölçmeden hangi açı olduğunu ya da kaç derece olduğunu eminim tahmin edenler olmuştur. Bir de ölçerek gösterelim çocuklar. Şuraya bir K yazalım. Hemen açı ölçerimi yerleştiriyorum K noktasına. Sağdaki ışınım sıfırı gösterdi. Diğer ışınıma bakıyorum. doksanı gösteriyor. doksan derece çocuklar, zaten şu işaretten de anlamışsınızdır eminim. doksan derece. O zaman bu nasıl bir açıdır? Dik açı. Değil mi? Açımızdayız çocuklar. Bu da L açısı olsun. L açısı ölçüsünü bulmaya çalışalım. Hemen L noktasına koydum. Sağdaki ışınıma bakıyorum. Sıfırı gösterdi. Hemen buradaki ışınıma bakıyorum. Bakın doksanı geçmiş. Şöyle göstereyim. doksanı geçmiş. yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz. yüz otuzu gösteriyor. Demek ki L açısının ölçüsü yüz otuz derece çocuklar. doksanı geçtiği için de ne diyeceğim? Geniş açı. Bu sayfamızda da bize açılar, açıların ölçüsü verilmiş daha doğrusu. Ee, bizim de bu açıları çizmemiz isteniyor. İletki kullanarak, açı ölçer kullanarak bunu nasıl yapabiliriz? Hemen onu gösteriyorum. Yine biliyorsunuz A noktası aslında A'nın gelmesi yer, gelmesi gereken yer burası. Hemen ne yapıyordum? Açı ölçerimi oraya yerleştirdim. Bu arada A açısının ölçüsü otuz beş dereceymiş. Ona göre e, ışınımı çizeceğim. Yerleştirdim A noktasına.
Sağdaki ışınım sıfırı gösterdi. Diğer ışınım ise otuz beş dereceye gösterecek. on, yirmi, otuz, otuz ve kırkın tam ortası, yani şurası. Hemen noktamı koyayım ve ışınımı çizeyim. Işın çizerken yine cetvelimizden yararlanabiliriz. Ucuna ok yapmayı unutmayın. otuz beş derece. Peki çeşidi nedir? doksandan küçük olduğu için ben buna ne diyorum? Dar açı diyorum çocuklar. Çocuklar, diğer sorumuz bu. B açısının ölçüsü doksan derece verilmiş. Şimdi B açısını çizmeye çalışalım. Açı ölçerimi ben B noktasına yerleştirdim. Sağdaki ışınım sıfırı gösterdi. Diğer ışınım ise doksanı gösterecek. doksan tam da burada. Altta hemen bir çizgi göreceksiniz. Şuraya bir nokta koyayım ben. B noktasına dümdüz bir doğru çizeyim. Ve okumu yapayım. Tabi doksan derece olduğu için bakın bu şekilde göstereceğim. Çeşidi nedir? Dik açı. Dik açı çocuklar. Diğer sorumuzda C açısı yüz on derece diyor. Hemen yine açı ölçerimi koydum. Sağdaki ışınım, sağ tarafı gösteren ışınım sıfırı işaret ediyor. Diğeri ise yüz on olması gerekiyor. doksan buradaydı. yüz ve yüz on. Hemen şurada çocuklar yüz on. Noktamı koydum. Yine açı ölçerimi kullanarak ışınımı çiziyorum. Ok da yaptım. Şöyle açımızın yayını da çizdim. Peki bu açı hangi açıdır? İsmi nedir çocuklar? doksandan büyükse geniş açı. Değil mi? Evet, bu kez D açısındayız çocuklar. D açısını çizeceğiz. D açısı altmış derece görünüyor. Hemen açı ölçerimi D noktasına koydum. Işınım sıfırı gösterdi. Diğeri altmışı gösterecek. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Hemen altmış şurada. Noktamı koydum. Işınımı da çiziyorum. Yayını da yaptım. doksandan küçük olduğu için de Dar açı diyorum. E açısı yüz yirmi beş derece. Bakalım yine noktamıza koydum. Hemen bakın sağdaki ışını yine sıfırı gösteriyor. Sürekli söylüyorum. İyice öğrenelim. yüz yirmi beş dereceye getireceğim. doksan burada, yüz burada, yüz on burada, yüz yirmi burada. yüz yirmiden yüz otuza geçmesi için tabi yüz yirmi beş şu aralarında değil mi? yüz yirmi ile yüz otuzun tam ortasında yüz yirmi beş derece var. İşaretledim. Işınımı çiziyorum. Yayımı da çizdim. doksandan büyük olduğu için de geniş açı diyorum. De F açısındayız. F açısı on derece. Çok küçük bir açı. F'yi şöyle belirtelim. Hemen gördüğünüz gibi ışınım neyi gösteriyor? Sıfırı. Diğer ışınım ise onu gösterecek. on da tam burada çocuklar. Çok dar. Çok dar değil mi? doksandan küçük. on derece. Dar açı diyorum çocuklar. Gelelim G açısına. G açısı elli beş dereceymiş. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, elli beş de elli ile altmış arasında tam ortasında şurada çocuklar. elli beş derece. doksandan küçük olduğu için de dar açı. H açısındayız. H açısı yüz altmış derece. doksan buradaydı hemen. yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış. Şurada hemen yüz altmış derece doksandan büyük olduğu için de geniş açı ismi. Gelelim K açısına. K açısı seksen derece. Hemen yerleştirdim açı ölçerimi. Bakın tam düz ışınımla aynı hizada. doksan tam buradaydı değil mi? seksen de şurada çocuklar. Noktamı koydum. Yine açı ölçerimi kullanarak ışınımı çiziyorum. seksen derece, doksandan küçük olduğu için de dar açı.
L açısındayız. L açısı yüz yetmiş beş derece. Yerleştirdim. yüz yetmiş beş derece demiştim. doksan burada bakın. yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz yetmiş beş, yüz seksen ile yüz yetmiş arasında hemen şurada yüz yetmiş beş derece. Ne diyorum? Geniş açı. doksandan büyük. Buradaki açımız M açısı. M açısı yirmi derece. Hemen açı ölçerime yine noktamızı yerleştirdim. sıfır, on, yirmi. yirmi burada çocuklar. Noktamı koydum. Hemen ışınımı çiziyorum. Ay, yanlış oldu. Evet. Şimdi daha iyi. yirmi derece. yirmi derece doksandan küçük olduğu için de dar açı diyoruz. Muzdayız çocuklar. N açısındayız. N açısı yüz kırk beş derece. Hemen açı ölçerimi yerleştiriyorum. Bakın direkt doksandan başlayabiliriz. yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elliye geçti. yüz kırk ile yüz ellinin tam ortası da yüz kırk beş. Çocuklar aynı normal cetvelde olduğu gibi minik minik çizgiler göreceksiniz zaten. Hep e, on ve e, ya onar onar, onun katları olmayabilir ya da işte on beş, yirmi beş, otuz beş ol, olmayabilir, beşin katları olmayabilir. on altı derece çıkabilir, otuz sekiz derece olabilir, kırk üç derece olabilir. Yine buradaki çizgileri kullanarak hesaplayabilirsiniz. Şimdi gelelim sorumuza tekrardan. yüz kırk beş derece doksandan büyük olduğu için de geniş açı diyorum. Evet, alıştırmalarımız bu kadardı. Beni dikkatle dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.